Selam millet. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Ben Gizem Bektaş. Sen kimsin?
Ecrin Rana
Bektaş.
Bektaş.
Bugün sizlere ne yapacağız kızım?
Kurabiye.
Bugün sizlere bu hazır pandispanya kekini yapacağız. Başlayalım mı anneciğim?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi.
Şimdi paketimizi açıyoruz. Ecrin Rana açıyor. Paketimizin üzerinde kakaolu yapım ve vanilyalı kek olarak iki tane yapım şekli var. Biz vanilyalı olanı yapacağız. Onun için lazım olan malzeme de 3 yumurta ve 7-8 yemek kaşığı su 75 mililitreye denk gelen. Şimdi biz bu şekilde çıkarttık kabından toz karışımımızı. Ben bunu bir keseyim. Ecrin kabımıza döksün.
Tamam. Şimdi kesti anne.
Evet, kestim. Şimdi Ecrin Rana dök bakalım kabımıza hepsini. Dök anneciğim, dök.
Çok güzelmiş anne.
Çok mu güzelmiş kızım?
Evet.
Şimdi içerisine 3 yumurtamızı ekliyoruz. Ekle bakalım kızım. Evet.
Şimdi biz
7-8 yemek kaşığı suyumuz var. Bunu da ekliyoruz. Evet. Ve daha sonra mikserimizin önce düşük, daha sonra yüksek ayarında çırpacağız.
Anne.
Anneciğim bak, bu alttakine basacaksın. Bas bakalım. Tamam.
Tamam şimdi arkadaşlar.
4 dakika kadar kekimizi çırptık güzelce.
Şimdi
Şimdi bunu kabımıza boşaltacağız. Evet. Bu şekilde kek kalıbımıza yağlı kağıdımızı koyduk. Kelepçeli kek kalıbınız varsa onu kullanabilirsiniz. Daha sonra hamur karışımımızı kabımıza döküyoruz. Anneciğim bekle, spatulamızı getireyim.
Patronu neymiş?
Bu spatula.
Bana.
Ama sen yapamazsın bunu. Sen kabımızı tut böyle.
Tamam.
Tut bakalım. Heh. Tuttun mu?
Evet.
Aferin sana. Paketimizin üzerinde 26 santimetre kek kalıbı kullanmamızı söylüyor. Benim evimdeki en küçük kullanabileceğim kalıp bu olduğu için bunu kullandık biz kızımla.
Güzelce yaydım her tarafa eşit olacak şekilde. Paketin üzerinde yine 160-170 derecede 30-40 dakika minimum pişirme süresi veriyor. Tabii ki fırından fırına değişiklik gösterebileceği uyarıyı yazmışlar oraya. Ecrin Rana'cığım, kekimizi koy bakalım, pişsin fırında.
Ne?
Dikkat et. Kapat kapağını bana.
Kekimizi fırına koydum. 30 dakika sonra görüşürüz. Ne?
Evet, kekimizi çıkarttık fırından. Şöyle size göstermek istedik.
Sıcak değilmiş he. Sıcak değilmiş.
Evet aşkım. Şöyle pandispanyamız gerçekten yumuşak bir kıvamda.
Nerede koyacağım sadece, neden bırakıyorsun?
Dur aşkım. Pandispanyamız şu kalınlıkta oldu ve gerçekten yumuşak bir kıvamda. Fos fos derler ya, işte fos fos şekilde. Söyle bakalım nasıl olmuş?
İyi olmuş arkadaşlar.
Bir tadına bak bakalım. Nasıl? Bizim pandispanyanın hazin sonu yaş pasta yapmaya kadar bekleyemedi. Ecrin Rana ve pandispanyayı bir kek misali yiyor. Hoşuna çok gitti. Gerçekten içini güzel çekmiş ve yumuşacık güzel bir tadı ve kıvamı var. Biz beğendik. Yapmak isteyene de kolaylık, pratik bir çözüm.
Bye bye.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer farklı hazır paket videolarımızda görüşmek üzere.
Paket.
Sağlıcakla kalın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.